Fırtınanın vurduğu Samsun'da ise cami önündeki koca bir ağaç devrildi. Cenaze namazı için gelenlerin araçları altında kaldı. Bu sırada bir kadın telefonuyla kayda girdi. Muhabir edasıyla gelişmeleri bakın nasıl aktardı.
Ay caminin önünde arabaların üzerine ağaç devrildi.
Ağaç devrildi, otomobiller zarar gördü. O da gelişmeleri sıcağı sıcağına aktardı.
Samsun Esenevler Camii'ne diş hekimimizin babası vefat etti. Camiye geldik. Ağaç kökünden cenaze gidiyor şu an. Koca ağaç, arabalara yazık günah. İki arabada hasar gördü.
Görüntüler Show Haber WhatsApp ihbar hattına Samsun'dan gönderildi. Öğle saatlerinde cenaze namazına gelen cemaatin park halindeki araçları fırtına nedeniyle devrilen koca ağacın altında kaldı.
Biz şurada namaz kılıyorduk kadın cemaatiyle birlikte. Bir ses duyduk.
Üç araç hasar gördü. Bu kadın da muhabirliğe soyundu.
Araçların sahipleri henüz içeride namaz kılıyorlar. Daha araçların durumundan haberleri de yok. Şu an cemaatte bunlar.
Kayıt bitti, gelişmelerden araç sahiplerini de haberdar etti. Neyse ki sadece maddi hasar vardı.
Ben park edecektim buraya. Son anda caminin içine girdim.